Henri Becquerel, Fransız bir fizikçi ve Nobel ödülü sahibi, radyoaktivitenin keşfi için öncülük etmiştir. Radyoaktivite, atom çekirdeğinin dışındaki parçacıkların yaydığı enerji veya ışınımı ifade eder. Bu ışınım, genellikle alfa, beta veya gama ışınları şeklinde olur. Becquerel, doğal radyoaktiviteyi keşfetmek için uranyum tuzları üzerinde çalışıyordu. bin sekiz yüz doksan altıda, uranyum tuzlarının ışığa maruz kalması sonucu, plakaların üzerinde siyah izler oluştuğunu fark etti. Bu siyah izler, Becquerel tarafından, uranyum tuzlarının doğal olarak yaydığı radyoaktif ışınlar tarafından oluşturulduğu keşfedildi. Becquerel, bin sekiz yüz doksan sekizde Marie Curie ve eşi Pierre Curie ile birlikte çalışarak, radyoaktif elementlerin ayrımı ve özellikleri hakkında daha fazla bilgi edindi. Çalışmaları sonucunda, Becquerel, radyoaktivitenin ne zaman ve neden gerçekleştiği gibi temel soruların yanıtlarını arayan diğer bilim adamlarının da dikkatini çekti. Becquerel'in keşfi, daha sonra Curie çiftçinin çalışmalarına ilham kaynağı oldu ve onları radyoaktivite konusunda daha da derinlemesine araştırmaya yönlendirdi. Marie Curie, radyoaktiviteyi keşfetmesi ve radyoaktif elementlerin izolasyonu için yaptığı çalışmaları nedeniyle bin dokuz yüz üç Nobel Fizik Ödülünü kazandı. Bu ödül, Becquerel'in keşfinin ardından radyoaktivite alanındaki çalışmalara verilen önemi göstermektedir. Becquerel'in keşfi, tıp, endüstri, fizik ve diğer bilim dallarında çeşitli uygulamaların geliştirilmesine olanak sağladı. Radyoaktif ışınlar, kanser tedavisi ve teşhisi, radyoaktif elementlerin izolasyonu ve kullanımı, nükleer enerji ve diğer uygulamalarda önemli bir rol oynamaktadır. Ancak radyoaktivite, aynı zamanda sağlık ve çevre üzerinde de olumsuz etkilere sahip olabilir. Radyasyonun insanlara zarar verebileceği, doğal kaynaklardan veya insan faaliyetlerinden kaynaklanabileceği ve çevresel kirleticilerin oluşumuna neden olabileceği bilinmektedir. Henri Becquerel'in doğal radyoaktiviteyi keşfi, modern fiziğin gelişiminde önemli bir kilometre taşıdır. Becquerel'in keşfi, radyoaktivite alanındaki araştırmaları hızlandırmış, radyasyonun sağlık ve çevre üzerindeki etkileri konusunda farkındalığı artırmış ve modern teknolojilerin gelişimine katkıda bulunmuştur. Radyoaktif maddeler, atomların çekirdeklerinin dönüşüne ve bozunmasına bağlı olarak radyasyon yayabilirler. Bu radyasyonlar alfa, beta veya gama ışınları olabilirler. Alfa ışınları, yüklü alfa parçacıklarının yayılması ile oluşur ve bir parça kağıtla bile durdurulabilirler.
Beta ışınları, yüklü beta parçacıklarının yayılması ile oluşur ve daha ince maddeler tarafından durdurulabilirler. Gama ışınları, yüksek enerjili fotonların yayılması ile oluşur ve daha kalın maddeler tarafından bile durdurulamazlar. Radyoaktif maddeler, birçok alanda kullanılmaktadır. Ta, radyoaktif maddeler kanser tedavisi ve tanısında kullanılır. Örneğin, radyoaktif iyot tiroid kanseri tedavisinde kullanılır. Endüstride, radyoaktif maddeler, özellikle izotoplar, üretim sürecinde kullanılır. Örneğin, nükleer santraller, elektrik üretmek için radyoaktif maddeleri kullanır. Tarım sektöründe, radyoaktif maddeler, toprakta besin maddesi takviyesi için kullanılır. Örneğin, radyoaktif fosfat, bitkilerin büyümesini teşvik etmek için kullanılır. Ancak radyoaktivitenin doğal ve yapay kaynaklardan kaynaklanan zararlı etkileri de vardır. Radyasyon, kansere ve diğer sağlık sorunlarına neden olabilir. Yapay radyoaktif maddelerin çevreye salınması, özellikle nükleer kazalar ve nükleer silah testleri gibi olaylar sonucu, ciddi çevresel sorunlara neden olabilir. Radyoaktif maddelerin uzun yarı ömürleri nedeniyle, çevrelerindeki alanlarda uzun süre kirlilik yaratabilirler. Bununla birlikte, radyoaktivite alanında yapılan araştırmalar, bu olumsuz etkilerin azaltılmasına yardımcı olabilir. Henri Becquerel'in doğal radyoaktivitenin keşfi, modern fizik ve kimya alanlarının temelini oluşturmuştur. Becquerel'in keşfinden sonra, birçok bilim insanı radyoaktivite alanında araştırmalar yapmış ve yeni keşiflerde bulunmuştur. Özellikle, Marie Curie'nin radyoaktif maddelerin izolasyonu ve arındırılması konusunda yaptığı çalışmalar, modern nükleer fizik ve kimyanın gelişmesine büyük katkıda bulunmuştur. Radyoaktivite, modern tıp, endüstri, tarım ve enerji üretimi gibi birçok alanda önemli bir rol oynamaktadır. Ancak, radyasyonun zararlı etkileri de vardır ve bu etkilerin azaltılması için çalışmalar sürdürülmektedir. Radyoaktivite, insanlığın geleceği için önemli bir konudur ve daha fazla araştırma yapılması gerekmektedir. Daha fazlası için Bilim Peşinde'ye abone olmayı unutmayınız.